Herkese merhaba. Uzun bir zamandan beri herhalde video çekmiyordum. Türkiye'ye gittim. Türkiye'de birçok kişiyle çok güzel buluşmalar gerçekleştirdim. Döndükten sonra hem birikmiş işleri hem Türkiye'den gelen bir sürü işleri çözmeyle uğraşalım derken ciddi anlamda herhalde bir boşluk oldu. Evet arkadaşlar, 1 Haziran'ı geçirdik. Neredeyse yarıladık hatta Haziran ayını. 1 Haziran itibariyle biliyorsunuz çok fazlaca duyurduğum, sizlerle paylaştığım yeni bir göç yasasının artık yürürlüğe girmesi konusu vardı. İkisiyle başlayan hafta artık Polonya yeni bir göç yasasıyla işlemlerine devam ediyor. Yine bana en fazla gelen soruların başında bu yeni yasayla birlikte olumsuzluklar var mı? Biz gelmeli miyiz, gelmemeli miyiz gibi sorular var tabii ki. Ben tabii ki bireysel anlamda görüştüğüm herkesle şunu anlatmaya çalıştım herkese. Arkadaşlar, bizim savunduğumuz, söylediğimiz, en çok yönlendirmek istediğimiz yöntemlerin başında buraya gelirken bir şirket kurma ve şirket üzerinden oturum alma işlemleriyle alakalı kısım. Çok güzel bir haber. Şu anda hala turistik vizesiyle ya da yeşil pasaport dediğimiz pasaport sınıflandırmasıyla bile buraya geldiğiniz zaman eskisi gibi biz hala şirketi kurabiliyoruz. Kurduğumuz şirketin üzerinden de şirket içerisinde olan kişilerin de oturum başvurularını yapıp bunları sonuca götürebiliyoruz. Bununla ilgili herhangi bir negatif yönde sizleri ya da bizi etkileyen herhangi bir problem şu an için açıklanan göç yasasının içerisinde henüz öyle bir sıkıntı yok. Onun için bana çok sorular geldiği için bir kez daha söylüyorum. Arkadaşlar, hala şirket kurarak kurduğunuz şirketin üzerinden Polonya'ya gelebiliyorsunuz ve bunun üzerinden de oturum alabiliyorsunuz. İster vizenizin şekli turist vizesi olsun, ister yeşil pasaport olsun, ister bordo pasaport olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Veya D tipi bir yerden almış olabilirsiniz. D tipi vize ile de bordo pasaportunuzla dahi gelseniz arkadaşlar hiçbir problem olmadan biz bu süreci eskisi gibi aynı şekilde, aynı içerikle sürdürebiliyoruz. Bunun bilgisini paylaşmak istedim. Sevgiler, görüşmek üzere.